Ne iş yapıyorsun? Merhaba, arabanıza bayıldım. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
At alıp satıyorum.
At alıp satıyorsun.
At alıp satıyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Araba inanılmaz. Ne iş yapıyorsun acaba?
E, babamın arabası.
<laughs> Tamam, çok iyi. Teşekkür ederim. Merhaba, ne iş yapıyorsunuz acaba?
Kripto.
Kripto. Hangileri? Bir yatırım tavsiyesi alabilir miyiz?
Hepsinden. Yatırma.
<laughs> Tamam. Merhabalar, arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Matematik kitabı yazıyorum.
Harbi mi?
Evet.
Ne, nedir yayın evi?
üç dört beş yayınları.
Süper. Çok memnun oldum tanıştığıma. Oo, araba çok güzelmiş. Ne iş yapıyoruz acaba?
Kardeşim benim, bir üç lira donation gönderirsen söyleyeyim.
Arabanız inanılmaz. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
<laughs> Sporcuyum.
Sporcusunuz.
Evet.
Influencer gibi mi?
Yok.
Arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Bir iş adamının korumalığını yapıyorum.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
<laughs> Tamamdır, teşekkürler. Araba inanılmaz. Ne iş yapıyorsunuz?
İşsizim.
<laughs> Şaka yapıyorsun. <laughs> İnanılmaz. Teşekkür ederim.